Sırbistan seyahatimizin son noktası Zemun. Size Sava Nehri'ni göstermiştim. Şu anda da Tuna Nehri'ni görüyorsunuz. Zemun çok keyifli bir yer. Böyle yüzlerce kuğu. Şu an arkamda gördüğünüz nehir Tuna Nehri. Sava Nehri'ni size göstermiştim. Şimdi Tuna Nehri'nin kıyısında Zemun'a geldik. Zemun tarihte eskiden bir şehirmiş. Fakat Belgrad daha sonra büyüyünce Zemun ilçe statüsüne geçmiş. Dolayısıyla Zemunlar biz Belgradlıyız demezlermiş hiçbir zaman. Zemunluyuz derlermiş. Aslında çok yakın birbirine. Böyle Tuna Nehri kıyısında kuğular var. Park, yürüyüş parkurları var ve kafe ve restoranlar var burada çokça. Mutlaka Zemun'u da görmenizi tavsiye ederim. Bir Kuğu Masalı.